Aras, koşma ama yakalayamam seni. Hava çok güzel. Biz parka gidiyoruz. Evet. <laughs> Aman aman aman, çabuk çabuk. Babası yakala Aras'ı. Spor mu yapacakmış benim oğlum?
Evet, burada spor yapacak şimdi.
Ne yapacakmış benim oğlum?
Hadi bakalım. Atla. Aras burada spor yapıyor.
Aras! Sen burada spor mu yapıyorsun?
Evet.
Babası! Bugün Aras yeşilleri giymiş, çok yakışmış.
Ee, çok yakıştı. Artık bahara göre giyiniyor Aras.
Harika. Biz göz doktoruna gittik. Doktor gözlerimizi muayene etti. Değil mi Aras? Baktı hiçbir şey yokmuş dedi. Dört yaşına kadar hiçbir şey olmazmış.
Tutturdum ya o
Babası salıncağa mı binecek Aras şimdi? Hadi binsin bakalım.
Evet, binecekle beraber sen de bin. Hadi. Binmeyecek misin?
Evet.
Tamam.
Çok güzelmiş bu park.
Oraya çıkacağız.
Ben çok sevdim. Aras yavaş ama oğlum. Burası çok sıcak. Bak burada çok fazla tırtıl var, biliyor musun? Babası.
Hadi oradan kay oğlum. Kırmızıdan kay. Hadi.
Temiz mi bu kaydıraklar?
Turuncudan kay. Temiz temiz.
Cicilerimiz kirlenmesin. Aras hadi kay bakalım.
Ha, çok güzel. Bir, iki, üç yapar Aras. Hadi bakalım.
Hadi bir, iki, üç say, ondan sonra kay oğlum.
Hoppa. Bir, iki, üç.
Hoppala.
<laughs>
Aferin sana. Bu kaydırak ne renk Aras?
Yavaş. Mor.
Pembe.
Mormuş. <laughs>
<laughs> Babası maskeni çıkartsana.
Hadi oğlum.
Heh. Hadi Aras.
Yavaş. Gel. Hayır hayır Aras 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 Aras.
Aman dikkat et, önüne bak oğlum. Hiç önüne bakmıyorsun. Bak ya kardeşe çarpsaydın? Ne olacaktı ya çarpsaydın kardeşe? Ha? Canı acırdı kardeşin. Senin de canın acırdı oğlum. Burası çok güzel bir ev. Ama çok güneş var, burası çok sıcak.
Çok sıcak ya.
Sen de ceketini çıkart istersen babası.
Aras. Aras çok sıcak oğlum. Ben nereye çıkarttım ki bunu?
Ah, asabilirsin. Şuraya asabilirsin mesela, bak şuraya asabilirsin. Aras, o zaman sen git, biz burada kalacağız. Sen git o zaman. <laughs> Ne oldu?
Nereye gitmek istiyorsun? Orada mı oynamak istiyorsun?
Ne var orada babası?
Gel oradaki şeyde oynayacakmış.
Tamam, tut elini.
Spor aletlerinde.
Tut elini babası.
Hadi gel.
Hadi tut elini götürelim Aras'ı.
Tutmuyor.
Ben de geliyorum. Ay burada ağaçlar çiçek mi açmış? Yaz mı gelmiş? Aman aman ne kadar güzel, burada spor aletlerinin olduğu bölümde spor da yapabiliriz.
Hadi ben de burada yapayım, sen orada yap Aras, tamam mı? Beraber yapalım. Ben burada yapayım.
<laughs>
<laughs> Ben burada yapayım.
Babası bir kalk diyor.
<laughs> Bir kalk.
Evet Aras, Aras ve babası bugün spor yapıyorlar.
Aa. Aras bak benim gibi yapacaksın. Böyle yapacaksın. Bak görüyor musun oğlum?
Hadi oğlum, hadi anneciğim.
Hadi otur oraya.
Otur bir tane. Otur benim yakışıklı bir tanem. Heh. Aferin oğluma.
Bak biz Aras'la spor yapıyoruz.
Bak babası da çok güzel spor yapıyor.
<laughs>
Aras el salla kameraya. Öpücük at. Öpücük at. Ay, arada sevgi gösterisi. Baba sen de öpücük at.
Evet, Emanet dizisi sevenlerine
Sevgiler, selamlar buradan.
sevgiler, selamlar.
Hepinizi seviyoruz.
Nedim karakterinden, Oğuz'dan. Biz çok güzel bir parka geldik. Hava o kadar güzel ki bugün. İnanılmaz sıcak, harika.
Bak annesi Aras da yapıyor, görüyor musun?
Çok güzel. Oğlum ne kadar güçlüsün. Bacak kaslarını mı güçlendiriyorsun sen?
Evet.
Bravo sana. Çok güzel.
Bitmiş.
Harika Aras. Ne kadar güzel. Bak burada ne varmış babası?
Aa, o neymiş Aras?
Karın kaslarını geliştiriyor. Evet.
O neymiş oğlum?
Burada belimizi mi inceltiyoruz babası?
Evet, buraya çıkacak benim oğlum şimdi. Heh. Tutun buradan da, tutun buradan.
Aferin. Aa!
Heh. Aras'ın yanları çok yağlanmış, o yüzden spor yaptırıyoruz.
Çok güzel. Ay evet, biraz kilo almış galiba.
<laughs>
Hadi Aras'cığım, o zaman bir sonraki videoda biz şöyle tekrar buluşalım. Hadi öpücük at.
Bay bay yap.
Bay bay yap anneciğim.
Güneş geliyormuş.
Güneş geliyor değil mi oğlum?
Evet, güneş geliyor.
Güneş cici güneş.
Tamam oğlum. Güneş olmayan yere gidelim o zaman, tamam mı?
Tamam o zaman, hadi babası.
Görüşürüz.
Biz daha sonraki videoda görüşeceğiz sizinle arkadaşlar. Aras sizi çok seviyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz like'a basmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Tamam. Güneş olmayan